Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Şimdi bu dersimizde aktif modda kolektör akımını inceleyeceğiz. Hatırlarsanız arkadaşlar bir önceki dersi bitirirken aklımıza takılan akıldaki sorular vardı. üç adet soru vardı. Bunlardan bir tanesine o videoda cevap bulmuştuk. Şimdi ikinci sorumuza bu videoda cevap bulacağız arkadaşlar. Biz transistörümüzde emiterden kolektöre doğru yük akışı ve kolektörden emitere doğru da bir akım akışı söz konusu olduğunda bu oluşan akımın terminal gerilimlerine nasıl bağlı olduğunu araştırıyoruz. Ve bunu araştırırken kolektör akımını bulmamız bizlere yardımcı olacak arkadaşlar. Şimdi kolektör akımı arkadaşlar neye bağlı? Ne dedik? Transistörün daha tanımını yaparken iki ucuna uygulanan gerilimle üçüncü ucundaki akım kontrol ediliyor. Demek ki üçüncü ucundaki akım I C akımı ve burada arkadaşlar bunu I C olarak söyleyebiliriz artık. Çünkü akım yönü de bu şekildedir. Neden? Ne dedik? Emiterden kolektöre doğru bir yük akışı var. Bunlar eksi elektronları gönderiyor. Çünkü N P N tipi bir transistör bu. Yükler emiterden kolektöre doğru giderken kolektörden emitere doğru da akım akışı söz konusu olacak. I C akımı yönü o nedenle N P N transistörde bu şekilde emitere doğru arkadaşlar. Bu I C akımı işte arkadaşlar bizlere bu lazım. Bu I C akımı nedir? Nasıl oluşur? Nasıl tanımlanır? Arkadaşlar biz diyot çalışmalarımızda P N jonksiyonunun fiziki çalışmalarını yaptıktan sonra P N jonksiyonu ile ilgili gerilim ve akım ilişkisini ortaya koyan denklemi elde etmiştik. Burada da transistörde o noktada herhangi bir fark yok arkadaşlar. Buradaki base emitter gerilimine bağlı olarak transistörün akımı madem ki oluşuyor, o zaman base emitter gerilimi bu jonksiyonun gerilimi olduğuna göre bizim arkadaşlar I C akımı için I S eksponansiyel V B E bölü V T dememiz yeterli arkadaşlar. Biz burada I C akımını işte base emitter gerilimine bağlıyoruz. Demek ki base emitterin değişimi I C akımını eksponansiyel olarak değiştiriyor demek ki arkadaşlar. İşte I C akımı burada V B E'ye bu üstel eksponansiyel ilişkiyle bağlı. Demek ki biz V B E'deki ufak bir değişime karşın kolektör akımında büyük değişimler yakalıyoruz ki bu da eksponansiyel olarak burada tanımlanmış arkadaşlar. Demek ki bu formül arkadaşlar, bu fiziki çalışmalar sonucu fizikçilerin, bilim adamlarının bulduğu transistör yapısı ile ilgilenenler ve bu yapıyı bilenler tarafından oluşturulan bu denkleme göre P N jonksiyonu demek ki arkadaşlar non-lineer bir davranışa sahip bir eleman. Demek ki P N jonksiyonunun kendisi non-lineer, eksponansiyel olarak bu ilişkiyi oluşturuyor. Diyot olduğu zaman bu I D olarak ve V D olarak, V diyot olarak bu yer alıyorken artık transistörde kolektör akımının base emitter gerilimine bağlı olması nedeniyle Aynı denklemi bu defa kolektör akımı ve base emitter gerilimi cinsinden yazabildik ki gördüğünüz gibi bu denklem zaten transistörün tanımını bize veriyor arkadaşlar. Transistörün tanımı iki ucuna uygulanan gerilime bağlı olarak üçüncü uçtan akan akım miktarı belli ediliyor arkadaşlar. İşte arkadaşlar I C kolektör akımı bu kadar. Hemen bununla ilgili bir tane örneğimiz var, ona bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi bu devrede kolektör akım yönü gösterilmiş bu şekilde. Base emitter jonksiyonu burada sağlanmış, gerilim uygulanmış. Bu kolektör akımının da artık bu şekilde emiterden aktığını, emiterin zaten üzerindeki ok yönünün de akımın yönünü göstermesi de bizim işimizi kolaylaştırdığına göre biz artık bunu rahatça bundan sonra söyleyebiliriz. Kolektörden emitere doğru bir akım akışı söz konusu. I C akımı N P N transistörde bu şekilde. Peki biz bu akımı neyle elde ediyoruz arkadaşlar? Base emitter gerilimi. Ve ne zaman arkadaşlar? Ne zaman bu denklem geçerli? Denklem, bu çok önemli bir soru. Denklem ne zaman geçerli? Denklem ne zaman geçerli arkadaşlar? Eğer transistör yani B J T aktif modda ise. Arkadaşlar bu denklemimiz yani az önce bulduğumuz I C eşittir I S E üzeri V B E bölü V T denklemimiz eğer B J T'miz aktif modda ise geçerli arkadaşlar. Diğer türlü bu akım gerilim ilişkisi söz konusu değil. Yani aktif modda olacak ki akım yükseltme işlemi yapmış olacak bu transistör. İşte burada eksponansiyel olarak bir değişim görüyorsunuz. Bu da demek ki transistörün aktif modda iken, e, oluşan kolektör akımı, transistör akımı dediğimiz zaman arkadaşlar kolektör akımından bahsetmiş oluyoruz. Yani transistörün en önemli akımı kolektör akımıdır arkadaşlar. Bunun yüksek olması işte base emitter gerilimine bağlı. Eğer aktif modda ise. Eğer aktif modda ise base emitter gerilimi uygulandığında base'den geçecek olan küçük bir akım işte bu kolektör ve e, emitter akımlarını da oluşturacak ki kolektör akımını bulduktan sonra base ve emitter akımlarına geldiğimiz zaman da onları tespit edeceğiz arkadaşlar. Peki bu akım her zaman akım olarak bizlere devrelerde her zaman akım mı lazım olur? Hayır arkadaşlar. Bazen işte gördüğünüz gibi transistörün çıkışını kolektörden alındığını görüyorsunuz. Buradan bir gerilim elde edilmek isteniyor. Bu gerilim nasıl elde edilir arkadaşlar? Eğer biz buraya bir direnç bağlamazsak terminalden uygulanan, kolektöre uygulanan gerilim buradan alınmış olur. Ve bu da arkadaşlar bir gerilim sınırlaması veya gerilim yükseltmesi işlemlerinde bizlere yaramaz ve Bizler her zaman akımla çalışmıyoruz. Bizlere gerilim de gerekiyor. Devrenin çıkışı arkadaşlar burada V out olarak gösterilmiş. Devrenin çıkışı kolektör ucundan alınıyor. Gördüğünüz gibi burası kolektör terminali. Bu kolektör terminalinden bir V out çıkışı alınabilmesi için devreye bir R L yükü bağlanır ki arkadaşlar bu da transistörün kolektör ucuna bağlanır. Çünkü burada transistörün aslında giriş katı base emitter bölgesi iken çıkışı arkadaşlar kolektör tarafı. Çıkıştan alınıyor bu akım. Haliyle gerilimimiz de çıkıştan alınacak. Bu akımı bir direnç vasıtasıyla gerilime dönüştürebiliriz arkadaşlar. İşte bu V out gerilimi arkadaşlar nedir? V out gerilimi kolektörün gerilimi değil midir? V C gerilimidir. Biz aslında arkadaşlar transistörü ilk gösterdiğimiz zaman ne demiştik? Burada da bir V C E gerilimi var demiştik. V C E neydi? Bizim kolektör ve emitter uçları arasındaki terminal farkıydı değil mi? V C E nedir arkadaşlar? V C E, V C eksi V E. Şimdi hemen şuraya baktığımız zaman bu devre için arkadaşlar emiterin gerilimi ne arkadaşlar? V E sıfır. Haliyle arkadaşlar V C E'de V E sıfırsa yani şurası sıfırsa V C E neye eşit oldu arkadaşlar? V C'ye. Demek ki ben burada V out'a şurayı bir sileyim. Şurayı. Demek ki ben V out'a V C diyebildiğim gibi istersen buna V C E de şu anda diyebilirim arkadaşlar. Bu devre için. Eğer burada bir direnç daha olsaydı bunu söyleyemeyecektim. Oralara geleceğiz. Devreyi ezberlemiyoruz arkadaşlar. Devrenin yapısına bakarak hemen ilk başta terminal gerilimleri V C, V B, V E şeklinde tespit ettikten sonra artık bizden V C E, V B E tarzı, V B C tarzı bütün terminal gerilim farklarını biz buradan bulabiliriz. Yani buradan demek istediğim V out kolektör gerilimine eşit. Burada emiter gerilimi sıfır olması nedeniyle kolektör gerilimi V C E gerilimi yani transistör üzerine düşen gerilime eşit arkadaşlar. Bizlere bunları soruyor. Bunların üçü de aynı olduğu için V out'u V C'yi bulursak da bulabiliriz. V C E'yi bulursak da V out'u bulabiliriz arkadaşlar. Şimdi bizim V out'u bulabilmemiz için neye ihtiyacımız var arkadaşlar? Önce onu bir tanımlayalım. V out nedir? Şimdi baktığımız zaman transistör Kirchhoff'un akımlar kanununu karşıladığı gibi Kirchhoff'un gerilimler kanunu da transistöre uygulanabilir arkadaşlar. Bu nedenle bizim bir tane Kirchhoff'un gerilimler kanunu yazmamız gerekiyor. Nereye yazacağız biz bunu? Bakın arkadaşlar, burada bir V out gerilimi var. R L üzerine de I C'den kaynaklı bir gerilim düşümü olacak ve devrede bir kaynak daha var. Kolektör tarafına uygulanmış. Bu üç eleman arasında bir Kirchhoff'un gerilimler kanununu uygulayalım arkadaşlar. Nasıl uygulayacağız? Şöyle bir çevre yazmaya başlayalım arkadaşlar. Şu noktadan başlayalım. Eksi üç ile karşılaşıyoruz arkadaşlar ilk başta. Eksi üç volt. Önce V out'u bulabilmemiz için bu denklemi yazalım.
Artı R L çarpı I C şeklinde bir gerilimimiz var. Artı V out gerilimimiz var. Bunların tamamı sıfır arkadaşlar. Neden sıfır? Baktığınız zaman topraktan başladık. Yine burada toprağa doğru gidiyoruz. V out gerilimi arkadaşlar toprakla bu uç arasındaki gerilim olması nedeniyle, yani V C E gerilimi transistör üzerine düşen gerilim olması nedeniyle burada bir kapalı döngü oluşturmuş olduk. I C akımını bilmiyoruz. V out'u zaten bizden istiyor. Biz önce V out'u bir yalnız bırakalım. V out arkadaşlar nedir? V out eşittir üç volt eksi R L çarpı I C. Bizim I C'yi bulmamız gerekiyor. I C arkadaşlar burada formülümüz var zaten. I C eşittir I S eksponansiyel V B E bölü V T. Şimdi biz burada I S'yi biliyoruz. V B'yi de arkadaşlar transistör üzerinde hemen bakınca görebiliriz. V B E neydi arkadaşlar? Base gerilimi eksi emiter gerilimi. Emiter gerilimi sıfır volt. Base gerilimi de yedi yüz elli milivolt olduğuna göre arkadaşlar V B E nedir? Şuraya yazayım. V B E yedi yüz elli milivolt. Şimdi V B'yi biliyoruz. Artık gerisi hesap makinesiyle yapacağımız işlem. beş çarpı on üzeri eksi on altı E üzeri yedi yüz elli milivolt bölü arkadaşlar V T neydi? V T termal gerilimimizdi ve biz yirmi altı milivolt olarak bunu hesaplayarak bulmuştuk arkadaşlar. Oda sıcaklığındaki transistörün termal gerilimi. Bunu da arkadaşlar yazdığımız zaman milivoltlar birbirini götürüp burada birim yok olduğuna göre bu işlemi de hesap makinesiyle yapıyoruz. beş çarpı on üzeri eksi on altı çarpı eksponansiyel yedi yüz elli bölü yirmi altı dediğimiz zaman bir akım değeri buldum. Bunu bin ile çarptığım zaman bir nokta altı yüz seksen beş miliamper. Artık I C'yi gelip burada yerine yazarsam V out üç volt eksi bir K çarpı bir nokta altı yüz seksen beş miliamper. Burada K ile mili birbirini götürdü. Direnç ve akımın çarpımı da gerilim olduğuna göre V out eşittir üç eksi bir nokta altı yüz seksen beş. O da eşittir arkadaşlar. V out gerilimimiz yaptığımız zaman üç eksi bir nokta altı yüz seksen beş bir nokta üç yüz on beş volt. bir nokta üç yüz on beş volt. Arkadaşlar sonucu bulduk. İşlemimiz tamamlandı. Bizden istenen zaten çıkış gerilimiydi. Çıkış gerilimini de buradan bulmuş olduk. Demek ki biz kolektör tarafına üç voltluk bir kaynak bağladığımızda ve bir K'lık bir direnç kolektör ucuna bağladığımızda arkadaşlar kolektörden alınan gerilim bir nokta üç yüz on beş voltmuş.
Burada aklımıza bir soru geliyor. Ne demiştik? Aklımıza takılan sorular vardı ve ikinci soruya burada bir cevap arayacaktık. Demiştik ki oluşan akım terminal gerilimlerine bağlı mıdır? Terminal gerilimleri dediğimiz neydi? Kolektör gerilimi, base gerilimi, emiter gerilimi. Şöyle baktığımız zaman da base'e uygulanan bu gerilim arkadaşlar base emitter arasına düşen bir gerilim ve buradan baktığımız kolektör tarafına bağlı olduğu görülen bu kaynağımızda arkadaşlar aynı zamanda emitere de bağlı. Bakın topraklar ortak. O nedenle V C E, V B E gerilimlerine nasıl bağlı arkadaşlar? Bu I C akımımız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar I C akımı neydi? E, V B E'ye bağlı bir akımdı. O nedenle oluşan kolektör akımı V B E'ye bağlı iken V C E'ye bağlı değil. Peki bu durumda aklımıza bir soru takılıyor. Oluşan akım genelde dirençle etkili değil miydi arkadaşlar? Direncin miktarına göre akım değişiyordu. Peki biz burada bir K'lık bir direncimiz yerine başka bir direnç takarsak, yani I C akımımız değişir mi arkadaşlar? Yük direnci yarıya indirilirse ne olur? I C ve V C E nasıl değişir diye bir soru sorayım sizlere. İsterseniz bu noktada videoyu durdurup yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Biz devam edelim. Buradaki I C akımı R L direncine bağlı mı? Yani R L direnci değiştiği zaman arkadaşlar I C akımı ve V out gerilimi, V C dediğimiz zaten oydu. Kolektör akımı ve kolektör gerilimi R L direncine ne kadar bağımlı arkadaşlar? Bunu zaten açıkladık bir kısmını. Bir kısmını da arkadaşlar şuradan inceleyelim. Şimdi bu şekildeki bir yapıda transistörümüze baktığımız zaman arkadaşlar V B E gerilimine bağlı olduğunu ve kolektör gerilimine bağlı olmadığını V C ya da bu devre için arkadaşlar V C E birbirine eşit bu devrede, çünkü emiterde bir direnç yok, üzerinde düşen bir potansiyel yok. Emiterin potansiyeli sıfır volt. Bu şekilde aktif mod için geçerli olan bu yapıda arkadaşlar transistörümüz sabit bir akım kaynağı olarak çalışıyor. Şimdi burada da arkadaşlar bu konuşmalarımızı özetleyecek bir karakteristik var. Gördüğünüz gibi V bir gerilimi, burada da gösterilen V bir gerilimi yukarıda yedi yüz elli milivolt olarak verilmişti ve V B E gerilimiydi. V C E gerilimi de bu taraftan bağlanan üç voltluk kaynaktı. Haliyle arkadaşlar eğer transistörümüz aktif modda çalışırsa, aktif mod şartı neydi? V C E geriliminin V B E geriliminden büyük olması gerekiyordu. Öyle değil mi arkadaşlar? V C E büyük V B E olmalı. Bu nedir arkadaşlar? Açtığımız zaman V C eksi V E büyük V B eksi V E olur ki bizler daha önce konuştuğumuz gibi V C büyük V B olur arkadaşlar.
Yani biz sadece kolektör base arası değil de kolektör emitter jonksiyonuyla base emitter arasındaki gerilim farklarını kıyaslayarak bu büyüktür işaretini burada aslında kullanıyoruz arkadaşlar. Yine söylüyorum, ihtiyaç hissediyorum çünkü emiterde henüz herhangi bir direnç yok. Burada bir potansiyel düşümü yok. O nedenle bizim basit olması açısından sadece burayı incelememiz yeterli. Ancak emiterde de bir direnç olduğu zaman o zaman işte V C E üzerinden yürümemiz gerekiyor. Özetlersek I C akımımız kolektör gerilimine bağlı değil ancak base emitter arasındaki gerilime bağlı arkadaşlar. Aktif modda bu işlem geçerli. Burada da görüyorsunuz, eğer biz V C E gerilimini V birden büyük olacak şekilde, gördüğünüz gibi V birin değeri burada, V C E gerilimi de V biri sürekli geçecek şekilde ilerliyor. Ancak V C E'nin gitgide artması bizim I C akımımızı değiştirmiyor arkadaşlar. I C akımımız I S eksponansiyel V B E bölü V T olarak sabit kalıyor. V C E'nin değişimi, e, transistördeki I C akımını değiştirmiyor arkadaşlar. Ancak bu V C E V bir geriliminden daha düşük olursa o da işte transistörün farklı bir çalışma modu olacak. Farklı bir çalışması olacak arkadaşlar. Ona daha sonra geleceğiz. Bu videomuz burada sona erdi arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda kolektörün diğer akımlarını, base akımını ve emitter akımını bulacağız ve akım kazancını bulacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.